Merhaba kıymetli dostlar. Bugün iki hastalıktan bahsedeceğim. Tabii gündemde korona var ama ben bu hastalıktan değil, manevi iki hastalıktan bahsedeceğim. Aynen koronadan sakınmamız gerektiği gibi bu iki hastalıktan da sakınmamız gerekiyor. Birisi yalan, diğeri de iftira. Bu iki hastalık fert ve toplumu mahveden, perişan eden, gerçekten tedavisi çok güç bir hastalıktır. Onun için bu hastalığa yakalanmamak gerekiyor. Daima korunmak, bu hastalıklardan uzak durmak gerekiyor. Efendim, birincisi yalan. Yalan aldatmak amacıyla, aldatılmak amacıyla, yani karşınızda kim varsa, kişi, fert, kurum, her neyse, onu, onları aldatmak amacıyla bilerek ve gerçeğe aykırı olarak söylenen sözdür. Gerçek değildir. Gerçeğe aykırıdır. Gerçek olmayandır. Yalan asılsızdır ve uydurmadır. Birinci hastalık bu. Peki yalanın zıttı nedir? Karşıtı nedir? Doğruluktur. Doğruluk ise doğru ve dürüst olma durumudur. Doğru olana yakışır bir davranış sergilemektir. Dürüstlüktür. Adil olmaktır. Adalettir. Doğruluk. Ve doğruluk düşüncenin gerçekle uyuşmasıdır. Yargı ve önermelerin gerçeğe uygun olmasıdır doğruluk. Tabii müminin kalbi imanın ve doğruluğun merkezi olmalıdır. Burası kalp nazargahı ilahidir ve imanın yeri kalptir. Dolayısıyla müminin kalbinde iman ve doğruluk yer etmelidir, yer almalıdır. Ve şunu da unutmayalım ki kıymetli dostlar, küfrün yerleştiği, yuva yaptığı bir kalpte iman olmaz. Ve hıyanetin, hainliğin, ihanetin kök saldığı bir kalpte de güven olmaz.
Efendim, yalanın kararttığı bir kalpte de doğruluk olmaz. Yani doğrulukla, dürüstlükle yalan aynı kalpte bulunmaz, bir araya gelmez. Kişinin kalbi doğruysa, doğruluk hakimse buraya, onda yalan yoktur. Ama yalan varsa o kişi sıkıntılıdır. Doğrulardan uzaktır. Tabii niçin yalan söylenir? Yalan söylemekteki hedef, maksat nedir? Kimi intikam almak için yalan söyler. Kimi itibarını artırmak için yalan söyler. Kimi çıkar ve menfaatini temin etmek, devam ettirmek için yalan söyler. Kimi kin, nefret ve hırsından dolayı yalan söyler. Ve Rabbimiz Allah Celle Celaluhu yalandan uzak durmamızı istiyor. Ahzab suresi yetmişinci ayette şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin. Doğru söz söyleyin. Ve kulu kavlen sedida. Doğru söz söyleyin. Ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. İşlerin düzgün gitmesi için fert olarak, toplum, cemiyet olarak işlerin yolunda düzgün, adil bir şekilde gidebilmesi için doğruluk şart. Doğru söz gerekiyor, doğru davranış gerekiyor. Aksi halde işler yolunda gitmez. Kargaşa çıkar, anarşi çıkar, huzur kaçar. Eğer doğruluk hakim olursa fertlerde ve cemiyette işler rayında doğru, düzgün bir şekilde gider, ilerler. Ve bu doğruluk affedilmemize, günahlarımızın bağışlanmasına da sebep olur.
Evet kıymetli dostlar, Peygamber aleyhissalatü vesselam iman ile küfür, doğruluk ile yalancılık, hıyanet ile emanet bir şahsın kalbinde bir araya gelmez diyor. Bu kadar. Eğer iman varsa küfür yoktur. Eğer kişi doğruysa yalan söyleyemez. Yalan söylüyorsa doğrulardan uzaktır. O doğru bir kişi değildir. Ve hıyanet ile emanet de bir araya gelmez. Yani emin olan bir kimsede ihanet olmaz, bulunmaz. Ve uyarıyor sevgili Peygamberimiz. Bizi şöyle uyarıyor. Yalandan sakının. Çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Yalan kişiyi ve toplumu kötülüğe götürüyor efendim. Ve kötülüğün de bizi götüreceği yer, Allah korusun, cehennemdir. Kişi diyor sevgili Peygamberimiz, kişi yalan söyleye söyleye Allah katında yalancılardan yazılır. Yalancı bir kişi diye yazılır buyuruyor. Kıymetli dostlar, uzak durmamız gereken bir hastalık da iftiradır. Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ahzab suresi elli sekizinci ayet. Mümin erkekleri ve mümin kadınları işlemedikleri şeyler yüzünden incitenler, bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Demek ki bir kişiye işlemediği bir şeyi yüklemek, söylemek onu incitiyor, Allah katında da günahkar ediyor. Ve iftira yalanın en kötüsüdür kıymetli dostlar. İftira bir kimseye asılsız suç isnat etmektir. Kara çalmaktır. Ve yalanın en kötüsü iftiradır. Tabi iftira bazen hasetle, haset damarı kabarır. Ondan dolayı iftira edilir. Bazen kötü niyetle yapılır bu iftiralar, bazen de cahillikle yapılır.
İftira, atılan iftiralar fert ve toplumda büyük yaralar açar. Mesela toplum hayatını iftira dinamitler, mahveder, öldürür iftira. Hakeza dostlukları bitirir, yuva kurmayı engeller, yuvaları yıkar, aile facialarına yol açar. İnsanların işlerini kaybettirir iftira. İtibarlarını bitirir, istikballerini yok eder. Hatta bazen hayatlarını kaybetmelerine sebep olur. Dolayısıyla iftira müminin asla yaklaşmaması gereken büyük günahlardan birisidir. Evet, Rabbim her birimizi bu iki hastalıktan, yalan ve iftira hastalığından muhafaza buyursun. Huzurlu bir toplum, güvenli bir toplum için yalan ve iftiradan uzak durmak gerekiyor. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.